Arkadaşlar, Pasifik Lojistik Dış Ticaret AŞ halka arz oluyor. Detayları sizlerle paylaşmış olacağım. Halka arz tarihi 6-7 Haziran 2023 tarihinde olacak. Halka arz fiyatı 25 TL. Dağıtım yöntemi eşit dağılım. Payı 34 milyon, aracı kurum Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ olacak arkadaşlar. Yani bu konsorsiyum lider, bilginiz olsun. Bütün aracı kurumlardan da alabileceğiz. BIST kodu ise PASEU arkadaşlar, bilginiz olsun. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Fonun kullanım yerlerine baktığımız zaman %40 demiryolu tren işletmeciliği, %30 terminal yatırımcıları, %20 havayolu ve diğer yatırımlar, %10 ise işletme sermayesi için kullanılacakmış. Halka arz şekline baktığımız zaman sermaye artırımı yöntemiyle 18 milyon, ortak satışta 5.333 milyon, diğer ortak satışlara baktığımız zaman 5.33 milyon, hepsi zaten eşit arkadaşlar. Bunlar da diğer ortaklarının lotlarıymış. Tahsilat gruplarına baktığımız zaman ise arkadaşlar 23.8 milyon, %70 yurt içi bireysel yatırımcılara, yani size, bana, ona, buna, 8.5 milyon, o da %25'lik kısım oluyor. Yurt içi kurumsal yatırımcılara, büyük kişilere, 1.7 milyon ise arkadaşlar yurt dışı kurumsal yatırımcılara, bilginiz olsun. Dağıtılacak pay miktarı ne kadar olabilir? Olasılıklara şöyle bir hesaplayalım. Arkadaşlar, şayet 1 milyon katılımcı olursa 24 lot dağıtabilir. 1.2 milyon katılımcı olursa 20 lot. 1.4 milyon katılımcı olursa 17 lot. 1.6 milyon katılımcı olursa 15 lot. 1.8 milyon katılımcı olursa 14 lot. 2 milyon katılımcı olursa ise 12 lot bizlere halka arz edilmiş olacak. Finansal tablolarına bakalım. 2020'den 2022 yılına kadar neler yapmış? 2020 yılında arkadaşlar 14.1 milyonluk bir karı var. 2021 yılında 34.4 milyonluk bir karı var. 2022 yılında 123.5 milyonluk bir karı var. Bunların her birisi brüt kar arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer taraftan <clears throat> hasılatlara baktığımız zaman ise 2020'de 56.6 milyonluk bir hasılatı var. 2021'de 295.8 milyon TL. 2022 yılında ise 533.4 milyonluk bir hasılatı varmış bu şirketin. Evet, fiyat istikrarı ne var? 30 gün arkadaşlar brüt halka arz gelirinin %20'siyle olacak. <clears throat> Yani bu ne oluyor?
Şimdi bizler bu hisse senedinden alacağız ya. Aldıktan sonra şirket şunu yapacak. %20'lik kısmını alacak. 30 gün boyunca halka arz fiyatına, yani hisse senedimiz kaç tane halka arz oluyor? Şöyle açacağız. 25 lira. 25 liradan bu şirket %20'lik kısmı oraya emir yazmış olacak. <coughs> Evet. Satmama taahhütü ne var? Bir yıl ihraççı, bir yılda ortakları satmayacakmış. Halka açıklığı ise %20.24 arkadaşlar. Halka arz iskontosuna baktığımız zaman ise %50 arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Hep şunu söyledim. Arkadaşlar diyordum ya, bir %50 iskontolu bir kağıt gelsin diyordum. Hatırlıyor musunuz? Evet, geldi. Halka arz büyüklüğüne baktığımız zaman ise 850 milyonluk bir halka arz büyüklüğü var arkadaşlar. T1, T2 kullanılamayacak, haberiniz olsun. Çünkü bu hisse senedi bireysele eşit dağılım olduğu için ona göre 2 gün önceden paranızı ayarlamanız gerekmekte. Evet. Başvuru yerlerine şöyle bakalım. Halka şimdi zaten Halk Yatırım burada konsorsiyum lideriydi. A1 Kapital, Ahlatçı, Ak Yatırım, Akbank, Albaraka, Alnus, Ata, Aktif, Bizim, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti, Gedik, Global, HSBC, Info, ING, ING Bank, Integral Invest, İş Yatırım Türkiye, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Fiba Bank, Philips, QNB, Şeker, Şeker Bank, Tacirler, Odea, Tera, Trive, Ünlü, Vakıf Yatırım, Türkiye Vakıflar Bankası, Yapı Kredi, Yapı Kredi Bankası Yatırım Finansman, Ziraat Yatırım, Z Borsa biliyorsunuz zaten onu. Türkiye Ziraat Bankası, Pay Menkul Değerler AŞ, Prim Menkul Değerler AŞ. Bunlar sizlerde varsa arkadaşlar buradan gidebilirsiniz. Evet, Pasifik ne iş yaparmış? Demir İpek Yolu hayalini gerçekleştirmek için 2019'da kurulan Pasifik başta demiryolu olmak üzere taşımacılık ve lojistikte hedeflerimize ulaştıran güvenli ve uzman çözümlerle işinize ve ülkenize alternatif ticaret yolları, yeni fırsat kapıları açmaktadır. Yani bir nevi demiryolu şirketi arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Demiryolları Taşımacılık AŞ ile birlikte imzalanan sözleşmenin yanı sıra Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Çin, Avusturya demiryolları ile çeşitli anlaşmalar imzalayarak Avrupa'dan Çin'e kadar çift yönlü olarak tüm güzergah boyunca bu vatandaşlar işlem görmek istiyormuş arkadaşlar. Detay bu. Hocam girecek miyiz? Tabii ki gireceğiz. 25 lira baktığımız zaman hani iskontosuna göre evet eyvallah ucuz diyebiliriz. Yani şirket olarak da baktığın zaman Vatandaş dünyaya bir nevi demiryolu yapmak istiyor. Güzel bir şirket. Böyle kötü bir şirket en azından değil arkadaşlar. İskontosu da son derece güzel. Karlılıkları da güzel. Onun için bu hisse senedine gireceğiz. Umarım fazla lot verir ama maalesef vermeyecektir. Hocam ne kadarlık girelim? 20-30 lot girmek ideal olacaktır diye düşünüyorum bilginize. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz.